Herkese merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizinle Suite Life modunu deneyeceğiz, öğreneceğiz. Biraz uzun bir video olacak, baştan söyleyeyim çünkü detaylı bir inceleme yapacağız. Bu modu size topluluk anketinde sormuştum. Hangi modu inceleyelim diye. En çok bu oy almış. O yüzden bununla devam edeceğiz. Bu modu indirirken ekleyeceğiniz iki mod daha var. Onları da eklemeyi unutmayın. Şimdi galeriden bulduğum herhangi bir oteli indirdim. Bu otel benim çok sevdiğim bir nasıl diyeyim, content creator'ın yaptığı bir otel. Ashley Plays'in ve gerçekten kadının her içeriği çok iyi. Harika videoları var, harika şeyleri var. Şimdi direkt olarak buradan Build'e tıklıyorum. Şimdi otelimize geldik ve bu arada baştan da söyleyeyim. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı <laughs> unutmayın. <laughs> Aslında buraya girmeden söyleyecektim ama unuttum. Ve katıl abonelikleri de zaten bir süredir açık. Ama bunu hiç söylemiyordum. Ve iki tane katıl abonem var şu an, çok mutluyum. <laughs> Onları da videonun sonunda ekleyeceğim. Siz de katıl üyesi olarak daha fazla içeriğe ve her videonun sonunda isminizin görünmesine sebep olabilirsiniz. Çok tatlı bir giriş yapalım. Şimdi önerdiği iki tane mod var demiştim bu modu indirmeden önce. Çünkü hani bunlara ihtiyaç var yazıyor. Bunun sebebi normalde buraya girdiğimizde 4 tane şey oluyor. Şu 4'ü oluyor. Ama bu tarz ekstra şeyleri de ekliyor bu mod. Buradan oteli seçmemiz gerekiyor. Çünkü Suite Life modunun çalışması için. Burada Suite Life modunda ihtiyacımız olan bazı şeyler var. Örneğin doğal olarak yatak. Çünkü otel yani. Bir sonraki böyle bir şeye ihtiyacımız var. Bu simmer koymamış. <laughs> Ya da koydu ama modlu bir şey olduğu için, yani custom content'li olduğu için belki şey olmamıştır. Bunu nereye koyabiliriz? Yani çok estetik bir şey yaptığı için çok bozmak da istemiyorum <laughs> aslında. Şu köşeye bir çöp koyuyorum. Bir de zile ihtiyacımız var. Bunu da danışma kısmına koyacağım. Danışma kısmını tam neresi yapmış? Danışma tarafı yapmamış aslında. Buraya bizim bir danışma alanı yapmamız lazım. Bu arada o kadar güzel yapmış ki nereye koyacağımı bilemedim ya. Yani şuradaki bu tatlı alanı birazcık bozacağım. Ama kusura bakmasın, eklememiş, ne yapayım? <laughs> Şunu buraya ekliyorum. Buradan da ne ekleyebiliriz? Bir şeylik daha yerimiz var. Bir şey daha ekleyebiliriz. Cozy. Cozy ekleyebiliriz.
Buraya da bir böyle hemen kontrol sağlıyorum <laughs> diyebileceği tatlı bir şey ekleyeyim dedim. Böyle biraz dolu görünsün istiyorum aslında ama ne ekleyeceğimi de bilmiyorum ya. Tamamdır. Böyle tatlı küçük bir alan hazırladık. Şimdi burada yapacağımız başka bir şey yok aslında. Şunlara ihtiyacımız vardı sadece. Buradan her şeyi okeyliyorum ve şu an yaşadığım simlere geri dönüyorum. Caulfield malikanesine hoş geldiniz. Bir yandan da regl oluyoruz yani çok sıkıntılıyız. Acil bir otel şart. <laughs> Buradan telefona giriyoruz. Sen ne yapıyorsun? Ne alaka? Bırak. Buradan telefona giriyoruz. Daha sonra Travel'a tıklıyoruz. Ve burada Travel to Hotel diyor. Buna tıklıyoruz istiyorsunuz. <laughs> Ben tek başıma gideceğim ve buraya gidiyoruz. Çünkü şu an otel olarak kayıtlı olan tek şey yer burası. Buraya da Travel to Hotel deyip tatile gidiyoruz. <laughs> Bu arada sizin için çok güzel yükleme ekranları hazırladım. İstediğiniz işte atıyorum özellikle ya şu konuda yapabilir misin bilmem ne dediğiniz varsa onları da yapıp link olarak hazırlayacağım. Merak etmeyin. Hazır yükleme ekranında kalmışken birkaç bir şeyden daha bahsedeyim. Bu aralar düzenli olmasa <laughs> da yayınlara biraz başladım. Eğer gelmek isterseniz YouTube kanalımda yapıyorum. Bir yandan YouTube bir yandan Kick'te yapmayı planlıyorum aslında. İkisine de gelmek isterseniz aşağıda linkler bulunuyor. Oradan gelebilirsiniz. Yayın yapmadan önce Instagram'dan veya topluluktan belirtiyorum zaten. Oradan kaçırmayın derim. Çok güzel oluyor, çok tatlı oluyor. Ve yayınlarıma gelip destek olan kişilere de teşekkür ederim şimdiden. Şu an eğer bu videoyu izliyorsanız. <laughs> Evet, kış ayında ayaklarımız çıplak bir şekilde spa'ya geldik. <laughs> Şimdi öncelikle burada bizim aslında kendimiz tıklayarak yapıyoruz. Burası bir yandan aslında spa bölümü. Burayı Hotel Management diyoruz. Set Hotel Door, yani kapıyı şunun için ayarla diyoruz. Bu normal kapı olarak geçiyor. No. Burası otel girişi. Odalarımız da şu gördüğünüz 3 tane oda. Hepsi de çok güzel. Keşke gerçekten böyle bir otel olsa ve uygun fiyatlı olsa ve gitsem. <laughs> Burası üçünü de şey kapısı olarak ayarlıyorum. Misafir odası, yani otel odası olarak ayarlıyorum. Staff room ayarlayacağımız bir yer yok. Burası genel kullanacağımız yerler. Sonrasında buraya yine tıklayıp yine Hotel Management'tan Customize Kitchen Menus, yani otel menüsünü ayarlıyoruz kendimiz. Otel ayarlarını yapıyoruz ve otel perkleri. Şimdi perkler ne demek? Otelin olanakları aslında. 7/24 açık havuz ve yani 24 saat açık havuz ve sıcak havuz. Aynen.
7/24 servisler, yani gecede kullanabiliyoruz. Bar servisi, kahvaltı seçeneği. Hani bazı otellerde olur ya, hani evet öğlen ve akşam yemeği ekstra olarak gelir ama kahvaltı olur. Haunted Hotel, burası işte paranormal <laughs> aktivitelerin olduğu. Hayır, biz gayet chill ve cozy bir otel olacağız. Room service, yani otel oda servisi. Spa service, spa klasik. Quiet hours, belli bir saatten sonra televizyon ve işte hani müzik seti falan açılmıyor. Ben şimdi bunu, bunu, bunu kahvaltıyı beleş verelim yani <laughs> olacak. Ve bunları açıyorum. Çünkü aslında biz bir spa oteliyiz. Okey diyorum. Okeyledim. Aynen. Sonra tekrar buraya tıklıyorum ve otel ayarlarına bakıyoruz <laughs> beraber. İlk seçenekte valizleriyle gelme. Bu evet, yani açık. Bu sadece oynadığımız simlerin gelmesiyle alakalı. Hayır. Kabul edilen yaşlar, herhangi bir yaştaki sim gelebilir. Kabul edilen ün seviyesi, bunları bu arada ayarlayabilirsiniz. Sadece ünlülerin <laughs> gelebildiği bir otelde olabilir. Ya da işte sadece yetişkinlerin gelebildiği bir otelde olabilir. İşte kedi köpek, bunları ayarlıyorsunuz. Bu tarz işte spellcaster, kurt adam, vampir, şu bu, onların gelmelerini ayarlayabiliyorsunuz. Otel ikonu. Oda servisinin ücreti normal. Bunu merak ettim. Ha, bunu değiştirebiliyoruz. Evet. Bunu ne yapsak acaba? Oo. Bunu yaparsak çok yanlış anlaşılır ya. Ben <laughs> böyle bir otel istemiyorum. Aslında güzel. Gayet güzel bir simge. Ama ne eklesek? Ay çok merak ediyorum. Çok güzel de simgeler var biliyor musunuz? Ama bir otel simgesi olarak düşünsem. Ya kesinlikle şu atları yapmam bu arada. Özellikle düşünsenize şu yapıyorum ya. No. Tavşan varsa tavşan yapmak istiyorum. Tavşan lütfen olsun. Bu arada bu simgelerin çoğunu ben ekledim modla. Hatırladım, şu an daha az var. Ya bunlar ne abi? Bunlar? <laughs> Yes! Tavşan, tamam. Bizim ikonumuz tavşandır. Buradan bu şekilde ayarları yapabiliyorsunuz. Ve bir diğer şeyimiz de menümüz vardı. Buradan menümüzü ayarlayabiliyorsunuz. Kahvaltı, öğle yemeği, akşam yemeği, gece servisi, ücretsiz verilen kahvaltıda neler var ve menü seçenekleri ve tamamen işte clearlayabiliyorsun. Şimdi burada evet bir kişi gelmiş. Kimsin? Sen kimsin, tanımıyorum. Buraya gelip buna tıklıyoruz ve check-in diyoruz. Check-in yaptırmak istiyorum. Şu arkada bir şey var. Ha, sıcak havuz varmış arkada. Merhaba hanımefendi, ben check-in yaptırmaya geldim.
Merhaba hanımefendi, ben check-in yaptırmak istiyorum. Ben otelinize gelmek istiyorum. Bu kadınla mı konuşuyor? Sandalyeyle mi konuşuyor? Ha, kadınla konuşuyormuş, tamam. Hanımefendi, ben check-in yapmak istiyorum. Yerinize geçer misiniz? Hoş geldiniz. Odalarımız boş. Highlighted room'lardan bir tane seçebilirsiniz. Şimdi burada gördüm. Aa, bu oda ne ara doldu? Bu iki kapı, ışıklı yanan kapılar müsait demek. İstediğini seçebilirsin diyor. Burada da gördüğünüz gibi fiyatı yazıyor. Buradan da aa, evet, buradan da VIP oda ayarlayabiliyorsunuz. Bu VIP oda sadece seçilmiş misafirler ve ünlüler için. Burada ismini değiştirebiliyorsunuz. Check in room diyor. Buraya tıklıyorum ve kaç günlük seçmek istediğimi söylüyorum. Buradan ne kadar gerçekten ne kadar kalabiliyoruz? Bir ay bile kalabiliyoruz. Bir ay ne kadar? 11.000 simoleon. Bir şey diyeyim mi? Kirası iyi. Kirası bayağı iyi. Ben 2 gün kalacağım. Böyle güzel bir hafta sonu tatil diyeceğim ama salı günü ne şey yani. Tamam, ben check-in yapıldı diyor. Okey diyor. Odanıza gidebilirsiniz diyor. Ben odama gitmek istiyorum. Tekrar bir kapıya tıklıyorum. Ha, burada rahatsız etme moduna tıklayarak housekeeping odanıza gelmiyor. Yani odanızı temizlemeye, düzeltmeye, şuna buna gelmiyorlar. Ben genelde bu arada kendi açımdan söylüyorum. Otellere gittiğimde housekeeping şey yapmıyorum. <laughs> Eşyalarım konusunda çok şeyim yani. <laughs> Sevmiyorum. Burada da az önce tıkladığım seçeneğe tıklayarak kaldığınız gün sayısını arttırabiliyorsunuz. Nereden? Şuradan extend vacation, yani tatili uzatabiliyorsunuz. Oda servisi isteyebiliyorsunuz. Buradan başka yapabileceğimiz bir şey var mı? Ha, yok. Bu kadar yani. Şimdi gelmişken böyle bir rahatlayalım. Bir şeyler... Ne oldu ya? Ha, bugün kahvaltı olmuyor. Mesela bakın bunu unuttuk. Bugün kahvaltı olmuyor diyor. Çünkü buffet table yok. Buffet table olmadığı için yapamıyoruz. Burayı zaten direkt otel olarak indirmedim. Aa, ne güzel bir şey yapmış kız aradan. Ne yaptın? Bu ne? <gasps> Aa, çok severim. Bu arada gerçekten ben bunu çok seviyorum ya. Poison food mu? Bu hangi mod ya? Bir tane alayım bundan birazcık yiyeyim. Böyle birazcık sakinleşelim, birazcık rahatlayalım. Bize birazcık içecek yapar mısınız Beka Hanım? Şu an bir şey içiyor ki zaten. Niye miden bulanıyor senin? Aa bak <laughs> gelmiş. Kadın şeyle gelmiş. Elinde valiziyle gelmiş. Bu şey hoş geldin tabağı koymuş. Buradan almışız bir tane. Bu kadın da bir tane almış. Valiziyle de gelmiş kışın düzgün. Hı, ben botlarımı giymiş miyim diyecektim. Giymişim. Evet, bayağı tatlı bir yer. Ama direkt spa oteli olarak yapıldığı için çok düzenli şey yapamıyoruz. Şimdi birazdan bence direkt bunu yemeyelim. Odamıza gidelim. Bizim odamız burasıydı.
Odamıza bakıyorum ve bir şey diyeyim mi? Çok güzel bir odamız var. Bayağı hoş bir odamız var yani. Ben çok beğendim. Gayet rahat, tatlı. Küçük bir şurada mutfak bölümümüz var. Burada dev bir cam var. Private bir alanımız var. Ve burada da tık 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 giriyoruz ve ay bu gerçekten çok güzel. Çok güzel bir banyomuz var. Çok iyi duruyor. Aşırı iyi. Keşke gerçekten şu an böyle bir otel olsa ve hemen gitsem. Sen niye kızardın kız? Aklına mı geldi nişanlandığın? Sen neredesin? Hala orada mısın? Oyalanıyor musun? Neredesin sen kadın? Sen niye orada kaldın ya? Burada spa insanımız. <laughs> Housekeeping. Ay housekeeping'imiz ne tatlı. Merhaba housekeeping'imiz ne tatlı dedim, şu bakışa bak. Çok gergin bir housekeeping'imiz var. Neyse biz odamızın keyfini çıkaralım bence. Sıfatımızı da kapattı. Bence de bir kontrol et ya. Kesin indirilmesi kesin indirilmesi gerekenlere bu modu da koyacaktım bu arada. Birkaçtır aklımda ama unutuyorum. Better Exceptions. Bu mod sizin modlarınızı tarıyor ve herhangi bir tarihi geçmiş bir şey, bir problem yaratan bir mod varsa onu bulup size bir web sayfası olarak gösteriyor. Bu mod problemli ya da işte bu moddan birkaç tane var sil falan diye. Şu an demek ki belli ki bir mod problem yaratıyor. Güncelleme geldikçe modlar değiştiği için birazcık problemli oluyor aslında. Şu an bir mod oyunumu bozuyor. Mental Wellness modu bozuyormuş. Evet ikide bir çünkü ben anksiyete geçiriyorum falan yapıyor. Sakin ya. Kusmak istiyor ikide bir ben çok kötüyüm falan yapıyor. Şu anda da nişanlandığı için mutlu hissediyor falan. Böyle değişik bir karakter. Ya ben bir video çekmek istediğimde neden bu kadar problem yaratılıyor ya? Burada gördüğünüz gibi spa yapmak için <laughs> bekleyen ve üşüyen kısa kollu çalışanlarımız var. Umarım asgari almıyorsunuzdur. Burada sıcak havuzumuz var. Şimdi hava soğuk olduğu için burada birazcık bir relax, bir şart. Heh, buna gidiyorsun ama. Tuvalete gitmiyorsun, buna gidiyorsun ama. Earbuds ne alaka ya? <laughs> Hadi bakalım. Senin şöyle bir fotoğrafını almak istiyorum. Çok güzel duruyorsun. Diyecektim hemen çık. Hemen zaten. Başın mı ağrıyor?
Niye böyle oldun kızım? Video çekeceğim diye şu an her türlü saçmalığı. Bir de geğir. Aynen. Bir de geğir. Sen kime cilve yapıyorsun tek başına? Ben sana dinlen diye şey yaptım. Şapşik. <laughs> Bir şey diyeceğim. Şu ayaklara baksanıza, çok komik duruyor. <laughs> Bir tane de yüz maskesi yap. Yüz maskesi yapar mısın? İnatla dediklerimi yapmıyor. İnatla yapmıyor. <laughs> Bir şey diyeceğim, şu ayaklara bak. Uzaktan daha komik duruyor. Relax in nude mu? No. Videodayız. Gerçekten inat etti, beni dinlemiyor bu video. Kalk. Kalk yürü. Niye böyle yürüyorsun? Manyak diyecekler kadına. Kışın ortasında, karın ortasında. Ha diyecektim. Yayıncı modumuz var da. Diyecektim yayın açmadı bu nereden kazandı? Birazcık da burada sakinleş ha. Ne dersin? Yani gerçekte regl olmak çok zor değilmiş gibi bir de oyuna modunu indirmem. Ne oluyor be? Spotify beni dinlemeden ödeme aldı. Hiç hoş değil. Ayakkabıda bir... Ne oluyor ya? Sana ne oldu beyefendi? Hanımefendi pardon. Hanımefendi kokuyorsunuz. Baya bir sürü kişi geliyor ha. Abdullah mı? Bug'lı bir şekilde geliyor bir de Abdullah. Yok karısı. Abla senin neyin bug'lı? Ha öylesine geçiyorlarmış. Kendine geldin mi? Gerçekten arada coşup coşup sonra nişanlanmasını hatırlayıp mutlu oluyor. Ya sen niye bu kadar kriz geçiriyorsun ya? Şimdi de mutlu hissediyor yani. Umurum dışı şu an istediğini yapabilir. Burada takılsın yüzsün yani buralarda. Gerçekten teleportlayacağım artık seni. Evet, aslında moddan şu anlık bahsedeceğim kısım bu kadar. <laughs> Yavrum üşüyor orada, havuza girdi çünkü bu soğukta. Ne oluyor? Ne oluyor? Ödüm koptu. Bir şey oluyor sandım. Tamam çık, tamam, ay üşüdün, tamam hemen delilendin. Bize çok gergin bir şekilde bakıyor. Sıfata bakar mısınız? Kız gerçekten donuyor. Tamam tamam gel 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 gel. Dur bura bizim değil. Geç. Geç git şuraya.
Çökerken sahile.
Çökerken sahile.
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 Ben otel incelemesi olarak bu videoyu çekiyorum ve ben şu an neler yaşadım ya. İzlediğiniz için <laughs> teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bu mod hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Eğer moda update geldikçe değişen bir şeyler olursa, eklenen, çıkarılan bir şeyler olursa bunlar <laughs> hakkında da konuşuruz. Allah'ım bu soğukta kız suya soktum. Sonra bir de diyorum ki niye öldü?
Ama ben de soğukta bazen giriyorum suya. O kadar da sıkıntı değil yani. Sen biraz drama queenlik yaptın gibi geldi bana. Neyse, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu takip edip <laughs> videoyu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olup ve daha fazla destek olmak isterseniz katıl abonesi olup beni çok mutlu edip <laughs> daha fazla video için teşvik edebilirsiniz aslında. Ben aslında mod inceleme uğruyla girdiğim bu yolda kendimi soğuktan ne hale getirerek gördüğünüz gibi çok hoş şeyler yaşanmadı. Dediğim gibi bu mod hakkında değişiklikler olursa detaylı bir video daha çekeceğim. Bu video aslında birazcık oyunumun da problem yaratmasından dolayı beni zorlayan <laughs> bir video oldu. Ama emin olun daha iyi bir videoda çekeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.